Muhtarım nasılsın? Başkanım. Ne var ne yok muhtarım, iyisin? Keyifler. Kolay gelsin. Elinize sağlık. Allah razı olsun. Manisa Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Şehzadelerin kalbinde tarihi çarşıda bir sokak sağlıklaştırma çalışması yapıyoruz. Şu an burada 7 tane parselde, 92 tane parselde, 7 tane adada 3. etapın 1. kısmının çalışmaları başlamış durumda. Burada şu ana kadar bir adadaki parsellerin, işyerlerinin çatılarının hepsi yenilendi. Örtü çalışmaları yapılıyor. Ahşap orijinal çatılar yerlerine yerleştirildi. Ardından raspalamaları, sıvaları, işte cam mekan, ahşap cam mekanlarının yenilenmesi gibi çalışmalar devam edecek. Bu tarihi şehzadelerin kadim çarşısının güzelleştirilmesi, bir cazibe merkezi haline dönüştürülmesi noktasında son derece önemli bir çalışma. Bu çalışma Manisa Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yürüttüğümüz bir çalışma. Ben bu noktada Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'e de ilçemize yaptığı hem diğer hizmetleri, yatırımları için hem de çarşımıza yaptığı bu tarihi dokunuş için çok teşekkür ediyorum. Burada esnaflarımızdan bir katkı payı almıyoruz, yük olmuyoruz. Özellikle buradaki küçük esnaflarımız, sanatkarlarımız daha nezih, tarihi, şık gelen misafirlerin, müşterilerin, turistlerin rahatlıkla gönül huzuruyla içerisine girebilecekleri bir mekanlarda hizmet edebilsinler diye bir katkı payı almaksızın Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın da katkılarıyla, destekleriyle ki bu noktada ben Sayın Bakanımız Murat Kurum'a da buradan hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte bu çalışmayı yapıyoruz. İşte programladığımız gibi çalışmalar devam ediyor. Yıl sonuna kadar inşallah gidecek, bitirmiş olacak. Toplam 13 milyonluk bir yatırım. Ben emeği geçen Şehzadeler Belediye'mizdeki, Büyükşehir Belediye'mizdeki teknik arkadaşlarımıza, çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Yüklenici firmaya, çalışanlarına kazasız belasız hayırlı çalışmalar diliyorum. Bugün de burada Büyükşehir Genel Sekreter Yardımcımız, daire başkanlarımız, Şehzadeler Belediyesi Başkan Yardımcımız, müdürlerimiz ve teknik heyetlerimizle birlikte şantiyede bir incelemede bulunuyoruz. Bu vesileyle de hem inceleme yapıp hem de esnaflarımızla da hasbihal etmiş olduk. Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi'nin çok değerli başkanı, değerli büyüğümüz Recep abimiz de şu an yanımızda, muhtarlarımız yanımızda. Bu çarşının uzun yıllardır emektarları, büyük eski geçmiş esnafları, Doğan amcamız gibi hepsi burada. Vatandaşlarımız da görüyorum ki esnaflarımız da yapılan bu çalışmadan, bu hizmetten memnunlar. Çünkü bizim halkımız hizmetin en güzeline layıktır. Biz de onlara hizmetkar olabilmek, layık oldukları hizmetleri sunabilmek için çaba ve gayret sarf ediyoruz diyorum. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Allah hayırlı bir şekilde sağlık ve afiyet içerisinde tamamlayıp tamamlandıktan sonra da burada esnaflarımızla beraber yeni yenilenmiş iş yerlerinin önünde bir çay sohbeti etmeyi hepimize nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Daha önce birinci ve ikinci etabını Büyükşehir Belediyesi olarak yapmış olduğumuz tarihi çarşımızın üçüncü etabının ilk kısmını da Şehzadeler Belediyesi ile ortak çalışma sonucunda inşallah hayata geçireceğiz. Çalışmalarımız başladı. Bir adanın tamamen çatı sökümleri devam ediyor. Başkanımıza, muhtarlarımıza ben saygılarımı sunuyorum. Buradaki esnaflara. İnşallah bitince de başkanımın dediği gibi oturup çaylarını kahvelerini içmek, güzel hasbihal etmek imkanı buluruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
<clears throat> Tabii üçüncü etap Sayın Başkan'ın söylediği gibi tadilatlar başladı. Bu çarşı önemli bir çarşı olduğunu biliyorum. Biz burada yetiştik, burada yaşadık. Tabii 1960'lı yıllardan beri biz bu çarşıdayız. Benim de mekanım var burada. Dolayısıyla burası eskiden çok güzel bir çarşıydı. Panayır yeri gibiydi her gün.
Ne ya?
Pazar günleri hariç. Ben umuyorum ki bu tadilatlarla daha güzel hale gelecek. Gönül hep güzelini istiyor. İnşallah belediyemiz bunu eline aldıysa yapar diye düşünüyorum. Güzel bir ortam olur, güzel bir çarşı oluşur diye o eski günleri yad ederiz hep birlikte.
Yaşlanan sayılır. 1952 yazından beri bu çarşıdayım. Hiç aksamaktan 52 yazından beri buradayım anladığın.
Maşallah. Maşallah.
Bütün komşular, esnaflar, Recep, Oğuz, hepimiz arkadaştık burada. İyi günler geçirdik ve inşallah bundan sonra daha iyi günler geçireceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Gerek yok.
Biz de babadan kalma mekanımızda muhtarlığımızı devam ettiriyoruz.
Gerek yok diyorsun peki.
Bizim için de belediyemizin ve Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla yapılan bu yerler bizim için de değer haline geldi. Cazibe merkezi haline gelmesini tabii ki biz de istiyoruz. Bedestenimizle beraber böyle birlik beraberlik şeyinde hayırlısı olsun diyoruz yani.
İnşallah.